Harbiden anlamıyorum. O herif gelecek bir de senden torununu isteyecek, öyle mi dede?
Niye anlamıyorsun? Dede olmaya çalışıyorum.
Muhakkak öyledir, inandım ben de.
Niye anlamıyorsun Mirza? Elif için vakit kazanmaya çalışıyorum. Görmüyor musun? Zor durumdayız. Her şeylerine evet demek zorunda kaldık Elif için.
Of!
Sen bana baksana. Sen yoksa aşık mı oldun bu kıza?
Ne alakası var dede? Hı? Ne alakası var aşkla maşkla? Ettiğin lafa bak, öyle bir pozisyonda mıyız şu anda?
Mirza! Seni uyarıyorum. O düğün olmadan bu ameliyatı sen yapacaksın. Anlaşıldı mı? Elif'in canından öte can tanımam ben.
Özel mi konuşuyordunuz?
Yo yo, sohbet ediyorduk.
Vediye abla, müjdemi isterim. Evleniyorum.
Evleniyor musun? Nasıl? E daha yeni boşandın sen.
Evet ama o evlilik oyundu biliyorsun. Şimdi kendi özgür irademle, sevdiğim, aşık olduğum adamla, Ferit'le evleniyorum. Hem de kendi düğünümde.
Çok sevindim Ayşe'cim.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Vediye abla?
Ben iyiyim. Yani iyi sayılırım. Ee, ben Zeytin'le sokaktayım Ayşe'cim. Ben konağı terk ettim. Yani daha fazla dayanamadım ve Zeytin'i aldım çıktım.
Ne diyorsun Vediye abla? E nereye gidiyorsunuz şimdi? Nerede kalacaksınız?
Yani şu anda bilmiyorum ama bulurum ben yolunu. Sen canını sıkma.
Hemen atlayıp buraya geliyorsun. Bak itiraz istemiyorum. Olmaz öyle, Zeytin de yanında, sokakta çocukla falan. Ben hemen odanı ayarlıyorum.
Yok Ayşe'cim, uygun olmaz.
Olur Vediye abla, vallahi kızarım bak. Annemin evi burası biliyorsun.
Tamam. Ama sadece iki günlüğüne, tamam mı?
Tamam sen gel konuşuruz biz burada.
Tamam canım.
Şimdi ne yapalım hanımım?
Yapılacak şey belli. Avukatın Vedat'ı ara. Feraye'nin doğum yaptığı hastane kayıtlarını bulsun. Yaşayanlara ölenlere baksın bakalım. Eğer bu çocuk yaşıyorsa nerededir, kimdir onu öğrensin. Ha, bir de Hüseyin'in kefaletini kim ödemiş onu öğrensin.
Tamam efendim.
Alo, kaç saattir haber bekliyorum sizden. İlla benim mi aramam gerekiyor? Neyse. Adnan nasıl tepki gösterdi Celbe? Mahkememiz ne zaman?
Her şey yolunda Azade Hanım. Adnan Bey bir sorun çıkarmadı.
Tamam, gözünüz üzerinde olsun.
Tabii efendim.
Son dakikada bir aksilik istemiyorum.
Siz hiç merak etmeyin.
Konağa gidelim Kerim.
Ben o kızın kapısına gitmem. Ben o kızın da o dedesi midir nedir o eşkıya kılıklı adamın kapısına da gidip kız istemem. Ben ona dedim bu eşikten dışarı adım atarsan geri dönüşü olmaz dedim. Benim sözümü çiğnedi gitti. Şimdi gidip ben o kızı mı isteyeceğim?
Son sözün bu mu anne?
Evet bu.
Tamam. İyi akşamlar.
Amca dur bir, baba bir şey söyle.
Ferit. Anne bak yapma. Ya çocuk gelmiş adam gibi senden rıza istiyor. Ne olur yani büyüklük göstersen? Rıza göstersen ne olur?
Ben kimseden rıza falan istemiyorum.
Oğlum sen de bir dur ya.
Ha bak işte.
Ne?
Bak kendi ağzıyla söylüyor. Benden rıza falan istediği yokmuş. Ya oğlum sana bu kadar acı çektiren kızın kapısına mı gideceğiz? Ha? Evlilik bu çocuk oyuncağı değil ki. Öyle ne git git gel gel.
Bak anne, bu konuda tavsiye alacağım son kişi sensin. Bence meseleyi uzatmayalım.
Tabii sizin dilinize de düştü anneniz. Vurun bakalım. Babanızdan sonra siz de vurun.
Anne, Ferit dur bir. Anne bak. Ayşe ile Yıldız'ın barışmadı diye öyle söyledi çocuk ya. Hemen babama evliliğe bağlama sen de.
Olur mu ya? Her şartta her zaman annemin alınması lazım. Burada alınması gereken benim. Neyse ya. Ben dediğimi dedim. Soracağımı sordum, annem de cevabını verdi. Sağ ol anne. Hadi eyvallah.
Ya oğlum sen bu kıza güveniyor musun? Ayşe beni üzmez, çekip gitmez diyebiliyor musun? Ha?
Ay vallahi haklı annem ya.
Ben şu hayatta bir kere bana destek ol istedim anne. Bir kere yanımda ol, karşımda değil yanımda ol istedim. Çok mu şey istedim senden?
Yazık. Annem hala yanımda değil diyorsan çok yazık. Tamam. Sen nasıl biliyorsan öyle yap. Madem annelik yapamıyorum, madem benim sözüm geçmiyor, ne istiyorsan onu yap. Hatta babandan rica et de gitsin o istesin kızı.
Dur dur bir yere ayrılma iki dakika konuşalım.
Of of. Allah'ım yarabbim.
Oturalım şöyle.
Ya ne oturması abi ya? Ne gitmeyeyim abi, ne durayım ben burada ya? Bak ben diyeceğimi dedim, ricamı ettim. Annem de verdi ağzımın payını. Tamam işte, konu kapandı.
Oğlum kadının da kendine göre derdi var. Ne diyorsun sen ya? Babamın ettiklerini bilmiyor musun gibi yediği haltları. Ne yapsın kadın? Hıncını senden aldı. Oğlum biraz zaman geçsin yumuşar. Sen Azade Sultan'ı tanımıyor musun?
Ya ne zaman abi? Ya benim annemin kimle derdi yok ki? Ben anlamadım ki, herkesle derdi var zaten. Hadi babam eyvallah. Anlıyorum, hak veriyorum. E biz, ya bizi de geçtik. Vediye yengemle ne derdi var ha? O el kadar çocuk da buradan çekip gitmişler. Ne derdi var annemin Vediye yengemle? Olacak iş mi ya bu?
Ya ben kabullendim zaten. İyi günümde de kötü günümde de ne anam yanımda ne babam. Tamam mı?
Bak laflara bak, laflara bak. Biz neciyiz lan burada? <laughs> Şş. Sen şimdi evleniyorsun ha?
Ya zaten evliydik abi. Yeni bir şey yok ki.
Oğlum nasıl yeni bir şey yok ya? Kız isteme, bilmem ne, bir sürü. Oh. Yalnız bu Ayşe'nin dedesi. Bak benim gözüm tutmadı onu. Öyle silahla gelip konağa basmalar falan, Antakya burası. Anladın?
Benim de gözüm tutmadı, merak etme. Var onların bir sıkıntısı. Daha çözemedim ama çözeceğim.
Nasıl sıkıntı?
Bu dedenin de Mirza'nın da var bir derdi. Karanlık adam bunlar. Ayşe'yi üzecekler diye korkuyorum.
Ben aydınlatırım onları.
Ben zaten Ayşe'yle evleneyim. Aydınlanacak onlar. Daha da görüştürmem Ayşe'yi. Yani ben olmadan gidemez zaten yanlarına. Sıkıntı da olmaz.
Tamam oğlum, sen en doğrusunu bilirsin. Kardeşim benim.
Bizim derdimizi başımızdan aştı. Bir de dede çıkıyor ya.
Güllü, hele hele güllü, kız güllü, hele hele güllü, peştemali sümbüllü, peştemali sümbüllü. Aman Adanalım, canım Adanalım, evde duramıyorum sana da danalı. Aman Adanalım.
Oo, hanımlar kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ay ne güzel ortam burada böyle ya. Maşallah.
Kalp Yarası A T V'de.